Merhabalar, hoş geldiniz. Bu yıl 21.si düzenleniyor İSAF'ın. Fuar öncesinde, organizasyon öncesinde Feridun Beylerle görüşme şansımız da oldu. Türkiye'de bilişim alanında, teknoloji alanında, güvenlik teknolojileri alanında yapılması gereken bu süreçlerle ilgili aslında sektöre destek veren her noktada olması gerektiğini defalarca Feridun Beylerle görüştük. Çok uzun yıllar boyunca bu sektör içerisindeki desteklerinden dolayı, yaptığı çalışmalardan dolayı da ben Feridun Bey'in uhdesindeki tüm arkadaşlarımıza ve Marmara Fuarcılığa teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da uzun yıllar boyunca sektörün içerisinde destek vermeye devam edecekler. Bugünkü yarım saatlik sürede ben fazla vaktinizi almadan zamanımı kullanıp sizlere hızlıca aslında günümüzün trend konularından bir tanesi olan akıllı şehirciliğin nereden ortaya çıktığını, günümüzde hangi sektörlerde, hangi alanlarda yer aldığını ve gelişen teknolojiyle de hayatımıza nasıl şekillerde girdiğini kısaca bazı örneklerde göstermeye çalışacağım. Sunumun içerisinde tabii ki İSVAK AŞ İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir iştirak şirketi. Kısa bir şirket sunumundan sonra sizleri fazla yormayıp bu kavram hakkındaki detaylı bilgilere yer verdikten sonra gelişen teknoloji örnekleriyle de sunumumuzu bitirmeye çalışacağız. Evet, İSVAK AŞ İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı 28 iştirak şirketinden bir tanesi. 1986 yılı kuruluşlu bir şirket. 1986 yılında kurulduğunda şirket marangoz atölyelerinde tabutlar üretiyor. Dökümhanelerinde rögar kapakları üretiyor, demir direkler üretiyor. Yapmış olduğu bu çalışmaların neticesinde 1994'lü yıllar geldiğimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın o günkü belediye başkanlığı döneminde şirket ilk defa akıllı ulaşım sistemleri alanında bir teknolojiye girmek üzere elektronik alanında da bakım faaliyetlerine gerçekleştirip kurumsal kimliğinde ilk defa 1996 yılında da Ar-Ge departmanını kurarak dönemin hatta hatırlayacaksınız Türk Hava Yolları Genel Müdürümüz Sayın Temel Kotil'in yer aldığı, üniversitedeki rektör hocalarımızın yer aldığı bir dönemde böylesine önemli bir faaliyetin adımını gerçekleştiriyor. 2000'li yıllara geldiğinde şirket aslında bir değişikliğe daha uğrayıp akıllı ulaşım sistemleri alanında yerli üretimi Ar-Ge destekli olarak gerçekleştiren önemli bir kurum haline dönüşüyor. Yapmış olduğu bu çalışmaları da ülkemizde 46 şehre, dünyanın da 20 ülkesinde aktif olarak pazarlayabilen bir şirket konumuna geçtikten sonra en son olarak 2016 yılında tekrar bir vizyon ve misyon değişikliğine gidip yapmış olduğu akıllı ulaşım sistemleri çalışmalarından artık İBB'nin akıllı şehir vizyonunu hayata geçiren bir şirket dönüşümünü gerçekleştirip faaliyetlerini sürdürmeye başlıyor. Sunumun ilk bölümünde aslında hepimizin içerisinde yaşadığı şehir olan İstanbul hakkında bazı istatistikler ekledik. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz 2023, 2051 ve 2071 vizyonunda akıllı şehri hayata geçirebilmek amacıyla önemli bir projeye başladı. Big Smart İstanbul adında. Bu projeyi gerçekleştirirken de ekip arkadaşlarımız sürekli olarak dünyadaki örnekleri incelerken şehrimiz hakkındaki istatistikleri de tabii güncel olarak toparlamaya devam ediyorlar. Şöyle bir hızlıca istatistiklerin üstünden geçelim. Günlük olarak İstanbul'da tüm vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz 2.7 milyon metreküplük bir su oranımız var.
14.8 milyon, hepimizin bildiği 15 milyona yaklaşan bir nüfusu ve Türkiye'nin doktor nüfusunun %20'si şu anda İstanbul'da yer alıyor. Yüz ölçümünü 5343 metrekareye kadar hepimiz biliyoruz zaten. İhracat oranına baktığımızda aslında Türkiye'nin lokomotif bir şehri olduğunu hep söyleriz. Türkiye'nin ihracatının 57 milyonu, yani %54'lük bölümünü, ithalatının ise %46'lık bölümünü sadece İstanbul olarak, İstanbul şehri olarak gerçekleştiriyoruz. Yıllık turist oranımıza baktığımızda 9.2 milyon gibi bir yıllık turist oranımız var. Tüketilen elektrik oranı ise Türkiye'nin tüm tüketmiş olduğu elektriğin %17'sine denk geliyor. Evsel atık üretiminde ise günlük olarak 17.000 ton evsel atık üretimimiz var. Dün çok önemli bir açılış gerçekleştirdi İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Sayın Kadir Topbaş Otesi'nde. Dünyanın en önemli yakma tesislerinden, atık yakma tesislerinden bir tanesi İstanbul'da hayata geçiriliyor. 1,5 milyon İstanbullunun elektrik ihtiyacını karşılayacak olan bir yakma tesisi. Bu da İstanbul'un akıllı şehir vizyonundaki önemli hızlı kazanım projelerinden bir tanesiydi. Proje çok hızlı bir şekilde önümüzdeki yıllarda hayata geçirilecek. İnşallah dün de imzaları atılmış oldu. Bu sayfamız tamamen ulaşımla ilgili istatistikler. İstanbul'da bugüne kadar kayıtlı olan toplam araç sayısı şu anda 3.9 milyon. Nüfus olarak baktığımızda aslında birçok Avrupa ülkesinden bile fazla bir araç nüfusuna sahibiz. Köprülerden geçen araç sayımız günlük olarak 403 bin. 32 milyon ortalama günlük yolculuk sayısı gerçekleşiyor ve her gün İstanbul trafiğine 533 tane yeni araç katılıyor. Toplam yol ağına baktığımızda 36.183 kilometrelik bir yol ağımız var. Fakat yaşadığımız en büyük problem bu yol ağının Moskova, Londra gibi şehirlerdeki bir örümcek ağı yapısı gibi değil, maalesef bir balık kılçığı gibi iki kıtaya yerleşmiş ve ortasından o muhteşem boğazın geçmiş olduğu bir yapıdan dolayı yol ağımız daha çok bir balık kılçığını andıran şekilde. Günlük trafiğe çıkan araç sayımıza baktığımızda İstanbul'da her gün 2.25 milyon araç hareket halinde ve Avrupa Asya arasındaki yolculuklarda da 1.35 milyon yolculuk gerçekleşiyor. Ortalama seyahat sürelerimiz 45 dakika olarak İstanbul'un bir noktasından bir noktasına, ki bu zirve saat ortalaması da dahil edilmiş olan bir istatistik. Toplu taşıma araçlarıyla günde taşınan insan sayımızsa ortalama 13 milyon olarak istatistiklerde söylememiz mümkün. Tabii akıllı şehirler artık çok trend bir konu. Dünyanın neresine gitseniz herkesin konuştuğu, anlattığı, dilinde olan en popüler konuların başında yerel yönetimler ve şehircilik dediğinizde ilk söylenen şey akıllı şehirler. Akıllı şehirler kavramı nereden ortaya çıkıyor? Bugün hayatı etkileyen dünyadaki en önemli konulardan bir tanesi hızlı nüfus artışı ve bu istatistiklere baktığımızda da aslında 1900'lülerden 2050 yıllara kadar insan nüfusunun dünya üzerinde nasıl arttığını çok rahat bir şekilde görüyoruz.
1900'lü yıllarda 1.8 milyar olan insan nüfusu 2010'lara geldiğimizde 6.6 milyar, 2050'de ise şu anda Dünya Bankası'nın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 9 milyar olacağı bu yapılan çalışmalarda söylenmiş. Peki evet, nüfus çok hızlı artıyor ama asıl yaşanan problemlerden bir tanesi ise bu hızlı nüfus artışının artık yavaş yavaş kırsal hayattan hızlı bir şekilde kentsel hayata geçişiyle ilgili yaşanan bir problem var. 1800'lü yılların başında %3'ler, %4'ler oranında olan kent hayatı içerisindeki nüfus yoğunluğu ilk defa 2017 yılına doğru yaklaştığımızda artık dünya nüfusunun %50'den fazlası şehirlerde yaşamaya başladı. Ve yine yapılan istatistiklerde 2050 yılına geldiğimizde dünya nüfusunun %70'i artık şehirlerde yaşamaya başlayacaklar ve artık şehir hayatı içerisinde daha konforlu, daha ulaşılabilir bir kent hayatı içinde çözümlerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz ve geliştirmemiz gerektiğini söylüyoruz. Akıllı şehir trend dedik ama dünyada insanlar akıllı şehir kavramını çok farklı şekillerde kullanıyorlar. Kimileri buna yaşanılabilir şehir diyor, kimileri sürdürülebilir şehir diyor, kimileri dijital şehir diyor, kimileri erişilebilir şehir diyor, bilgi şehri diyor. Fakat genel konseptiyle baktığımızda bütün bu farklılıkların ötesinde bugün genel kavramın akıllı şehirler üzerinde birleştiğini ve birçok dünya şehrinde akıllı şehir kavramı üzerinden projelerini, yeni yapmış olduğu çalışmaları dillendirdiğini görüyoruz. Peki bunu bir tanıma sığdırmamız gerekiyor mu? Yani akıllı şehir nedir denildiğinde bir tanım vermemiz gerekiyor mu? Ya aslında biz buna evet, bir tanım verilebilir, doğru. Teknoloji her gün ilerliyor. Yeni çıkan teknolojiyle beraber de bizler şehir hayatında insanların hayatını kolaylaştırmak, daha yaşanılabilir hale getirmek için bu bilgi teknolojilerini, yeni teknolojileri kullandığımız şehirler olarak adlandırmamız mümkün ama asıl gitmemiz gereken noktanın insan odaklı şehir olduğunu unutmamız gerekiyor. Yani bu şehirlerde yaşayanlar bizleriz, vatandaşlar, insanlar. Bizler de toplum olarak, yerel yönetimler olarak, özel sektör olarak akıllı şehre varmak istiyorsak öncelikle insanoğlunun hayatını kolaylaştıracak olan çalışmalar ve projeler gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii akıllı şehrin ihtiyaçlarını ve proaktif ve etkin ve sürdürülebilir yoldan çözen şehirler olarak söylendiği de birçok literatürde ve mevcut kaynaklarda mümkün. Kentleşmeye bakıyoruz. Bununla ilgili hep gerçekleşen kavram dedik ya, hani insanoğlu artık yavaş yavaş kentlerde yaşamaya başladı ve bu nüfus hızlı bir şekilde artıyor. Büyük şehir nüfusları ülke nüfuslarından daha hızlı büyüyor. Bu çok büyük bir gerçek. Yani artık ülke içerisindeki mega kentler ülkenin toplam nüfusundan çok daha hızlı bir şekilde büyümeye başladı. Demografiye baktığımızda artık genç nüfusun yavaş yavaş eğitim, istihdam ve konut sağlama ihtiyacı duyarken yaşlı nüfusunsa sağlık hizmetlerindeki ihtiyaçlarının karşılanması birçok ülkede ön plana çıkmaya başlamış durumda.
Sevgili katılımcılar, değerli
Akıllı şehirleri kendi içerisinde 3 tane ana kavrama ayırmamız mümkün. Aslında mega şehirleri ayırmamız mümkün. Akıllı şehir vizyonundan baktığımızda bunları gelişen, yükselen ve olgun şehirler olarak söylememiz çok doğru olacaktır. Gelişen şehirlerde yüksek büyüme oranları, genç nüfus, plansız yapılaşma, sınırlı toplu ulaşım, koordinasyonsuz yönetim ve yetersiz hizmet altyapısı mümkünken yükselen şehirlerde devam eden büyüme, planlı şehirleşme ve toplu ulaşımın yaygınlaşması gibi özellikler ön plana çıkıyor. Ve dünya üzerindeki olgun şehirlere baktığımızda ise durgun bir negatif büyümeyle yaşlanan nüfus, koordine planlama, entegre ulaşım sistemleri oluşmuş altyapısını bunlar içerisinde saymamız mümkün. Tabii akıllı şehirler kendi içerisinde çeşitli fonksiyonel alanlarına da ayrılıyor. Bunlara genel olarak baktığımızda yönetim, ulaşım, su yönetimi, çevre, güvenlik, turizm, sağlık, ekonomi gibi başlıkları eklememiz de mümkün. Her ne kadar bu başlıkları şehirden şehire, ülkeden ülkeye değiştirmek mümkün olsa da, örneğin İstanbul olarak baktığımızda turizm için bizim için çok önemlidir. Bir Avrupa ülkesine baktığımızda ekonomi bizim için çok önemlidir ama bunların tamamını kısaca özetleyecek olursak aslında bugün ülkeler, içerisinde yaşadığımız şehirler, yani tarihiyle, coğrafyasıyla, altyapısıyla, insanlarıyla elimizde bulunan bir şehir var. Ve bu şehrin içerisinde yaşayan öğrencisiyle, vatandaşıyla, yaşlısıyla, genciyle bu şehir içerisindeki insanlar ve hiç durmadan, hiç hız kesmeden gelişen bir teknoloji. Ve bunun üçünün kesişim noktasında bizim ulaşmamız gereken yer sürdürülebilir bir şehir ve sürdürülebilir bir toplum.
Sayın katılımcılar, değerli ziyaretçilerimiz. Şu anda Kapadokya salonunda Akıllı Şehir ve Yeni Nesil Teknolojiler adlı oturumumuz devam etmektedir.
O yüzden akıllı şehir vizyonumuzda bu üç değişkenin kesişim noktası olan sürdürülebilir şehirlere de odaklanmamız gerekiyor.
Bu oturuma ardından Akıllı Şehirler ve Şehir Yapıları Bu
Gelişen teknoloji hayatımıza hızlı bir şekilde giriyor. Hepimiz görüyoruz. Önce akıllı televizyonlar dedik, sonra akıllı telefonlar dedik, sonra giyilebilir cihazlar dedik.
Adlı oturumumuz başlayacaktır.
Bugün herkes büyük veriden bahsediyor.
Konuşmacılar Ersin Uyanıkul.
İşte Big Data, IoT denilen bir şey çıktı.
İlginiz için teşekkür ederiz.
Nesnelerin interneti, verileri toplayacağız ve işte topladığımız verilere göre yönetmeye başlayacağız. Arttırılmış gerçeklik, augmented reality, Endüstri 4.0 artık çok popüler olmaya başladı. Bunlardan bahsediyoruz. Bu gelişen teknoloji hayatımıza hızla girmeye başladıkça biz de bu teknolojileri şehrimizde kullanmamız gerekiyor. Şimdi çok hızlı 4-5 örnek vermek istiyorum ben. Bazıları global dünya örnekleri, bazıları şehrimizdeki uygulamalardan. E-Taksi diye bir uygulamayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz aylarda lansmanını yaptı. Bu proje basında ve medyada çok farklı şekillerde tanıtıldı. Kimisi girişimcilerin önünü kesecek olan belediyenin bir yatırımı olarak atfetti bu uygulamayı. Kimisi Türkiye'de aktif ve dünyada zaten çok yoğun bir şekilde kullanılan Uber'in bir rakibi uygulama olarak millileştirilmiş bir proje olarak atfetti. Şu netliği ortaya koymamız gerekiyor. E-Taksi İstanbul'da oluşturulacak olan bir taksi yönetim sistemi.
Taksi yönetim sisteminden kastımız ne bir mobil uygulamayı hayata geçirmek, ne işte bir girişimcinin uygulamasının önünü kesmek değil, İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın taksiye çok hızlı bir şekilde erişimini sağlamak, İstanbul'da hizmet veren taksi kalitesinin ve konforunun arttırılmasını sağlamak, İstanbul'da taksi yolculuklarını güvenli hale getirmek, İstanbul'da hizmet veren taksi şoförlerinin gerçek bir esnaf gibi, gerçek bir çalışan gibi onlara bir mesleki kazancın kazandırılmasını sağlayacak olan bir uygulama. Kısa bir videosu var. İzleyelim, sonra hızlıca bazı bir iki özelliğini daha ekleyeceğiz.
Tüm ayrıntılarını planlayabildiğiniz bir yolculuk hayal edin. Gideceğiniz yer için ne ödeyeceğinizi önceden bildiğinizi, ihtiyacınıza uygun olarak sarı taksi, turkuaz taksi, siyah taksi veya deniz taksiyi seçebildiğinizi. Yolculuğunuzun keyfini çıkarırken nasıl ödeyeceğinize istediğiniz an karar verebildiğinizi hayal edin. Şoförünüzü tanıdığınızı, hatta gideceğiniz adresi tarif etmekle hiç uğraşmadığınızı da, ödemenizi kolayca yaptığınızı ve e-taksiyi çağırdığınız andan itibaren geçirdiğiniz tüm yolculuğu değerlendirebildiğinizi hayal edin. E-taksi ile hepsi mümkün.
Uygulamanın en büyük özelliklerinden bir tanesi şehir kartı dediğimiz, yani İstanbul kartı olarak birçoğumuzun kullanmış olduğu şehir kartımızı artık taksilerde kullanmaya başlayabileceğiz. Bildiğiniz gibi İstanbul'da şu anda Uber gibi bazı araç paylaşım ve çağrı sistemlerinin eklemiş olduğu kredi kartı kullanımı var. Artık tüm taksilerde kredi kartıyla kullanım özelliği eklenebilmiş olacak. Yine aynı şekilde taksilerin içerisinde yerleştirilmiş olan bir güvenlik kamerası var. Bu da çok fazla gündem konusu oldu. Bahsedilen güvenlik kamerasının taksilere takılması Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu bir yönetmelikle sağlanıyor. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi keyfi olarak ben taksilere bir güvenlik kamerası takayım, bunları denetleyeyim gibi bir söylem gerçekleştirmeksizin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün daha güvenli bir toplu ulaşım sağlanabilmesi amacıyla eklemiş olduğu bir uygulaması olarak taksilerin içerisinde kameralar da artık hayata geçecek. İstanbul'da şu anda 4000 takside e-taksi uygulamasının montajı bitmiş durumda. 2 Kasım'da gerçekleştirilecek olan Transis'te uygulamanın ilk çağrısı gerçekleştirilerek 2 Kasım sonrasında hayata geçirilmesiyle ilgili hazırlıklar şu anda devam ediyor. İstanbullulara daha konforlu bir taksi ulaşımını, daha kolay, daha güvenli bir taksi ulaşımını sunmak için yerli olarak geliştirilmiş olan bir teknoloji. Tüm mobil uygulamalarının yerli gerçekleştirildiği, tüm çağrı sisteminin, back office'inin yerli olarak yapıldığı bir uygulama olarak İstanbulluların hayatına geçecek bir çalışma. Tabii şehrimizdeki örneklerle dünyadaki örnekleri peş peşe burada koymak istiyorum. Biraz da böyle interaktifliği sağlasın diye birkaç video ile de örnekleyeceğiz. Çok güzel bir söz var. Ölçmediğinizi yönetemezsiniz. O yüzden şehrinizi yönetmek istiyorsanız şehrinizi de ölçmeniz gerekiyor. İstanbul'da bugün yer alan 1000'in üzerinde trafik sensörü, yeni hayata geçmiş olan birazdan bahsedeceğim İBB Navi ile 400 bin kullanıcıdan toplanan trafik verisi, yine 2000'e yakın trafik kamerası, binlerce yerleştirilmiş Bluetooth sensöründen çeşitli veriler toplanarak İstanbul trafiği yönetilmeye çalışılıyor. Tabii dünyanın birçok yerinde artık sadece belediyenin yapmış olduğu çalışmalar değil, insanlar da birer veri toplayıcısı haline getirilmek üzerine mobil uygulamalardan veya özel geliştirilmiş IoT uygulamalarından çalışmalar yapıyorlar. Akıllı hava kalitesi monitörü dünyada hayata geçirilmek istenen inovatif çalışmalardan bir tanesi. Bu insanların taşıyabileceği ve bölgesindeki hava kalitesini ölçebileceği bir cihaz. Geçen yıl yaptığımız sunumlarda hep Londra'daki örneği verirdik. İşte Londra Büyükşehir Belediyesi'nin bir uygulaması var. Air Pigeon Patrol diye. Güvercinlerin üstlerine yerleştirilen küçük bir hava sensörü. Güvercinler şehrin üstünde uçtukça veri topluyor ve bu verileri bir merkeze iletiyordu. Bu uygulama ise biraz daha insan odaklı yapılmış ve insanların veri üretmesi sağlanmış. Şimdi bunun kısa bir videosu var, buna bakalım. İnsanların yaşadığı alanlardaki hava kalitesini ölçebilmek, etraftaki zararlı gazların ölçümünü yapabilmek, nem, sıcaklık gibi verileri toplamak için böyle bir cihaz aslında fütüristik olarak çok popüler olan Futurism adlı sitede videosu yayınlandı. Fakat biz de tabii İstanbul ve Türkiye olarak boş durmuyoruz. Bizim de ürettiğimiz inovatif projelerimiz var. Bu projeleri dünyada gördükçe bizler de yeni çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bu da İstanbul'da hayata geçirmeye çalışacağımız bizim yeni bir uygulamamız, bir IoT tabanlı uygulama, akıllı taksi şapkası. Artık bundan sonra İstanbul'da hepiniz bilirsiniz taksilerin üzerinde işte kare, yuvarlak, çeşitli şekillerde taksi başlıkları bulur. Bir endüstriyel tasarımla artık İstanbul'un taksi şapkası bir modül haline getirilecek. Ve bu modülün içerisinde taksiler gezdikleri her yerde sıcaklık, nem, gürültü, hava kalitesi ve gyro bilgileriyle yol kalitesini ölçebildikleri birer sensör haline geçirecekler. Yani İstanbul'daki 18.000 taksi Anlık olarak İstanbul şehri için veri toplayacak. Bu topladıkları verilerle beraber şehrin sıcaklık haritalarını, şehrin hava kirliliği haritalarını, şehrin gürültü haritalarını oluşturulacaklar ve belediye topladığı bu veriler üzerinden ilk defa, belki de dünyada ilk defa gerçekleştirilecek bir mobil IoT projesiyle topladığımız bu veriler üzerinden şehrimizi yönetmeye başlayacağız. Tabii sunumun başında da giyilebilir cihazlardan bahsettik. Giyilebilir cihazlar çok farklı şekilde hayatımıza giriyor. İstanbul'da da İstanbul Kart'la birçok ödeme yöntemini ve teknolojisini kullanıyoruz. Yeni dönemde İstanbul Kart artık bir şehir ödeme kartı haline de gelecek. Yani siz sadece toplu ulaşımda kullandığınız bir kart değil, şehirdeki bir markete girdiğinizde, şehirdeki bir restoranta girdiğinizde, bir otele gittiğinizde İstanbul Kart'la ödeme yapabildiğiniz bir kart haline girecek bu çalışma. Tabii ki artık bu işlemleri yaparken ödemeyi veya tanımlama işlemlerini, aksesleri yapmak kartla olmuyor. Giyilebilir cihazlarda artık bu teknolojiyi kullanmaya başladılar. İşte bunlardan bir örneği olan akıllı yüzük İstanbul'da da hayata geçirebilecek projelerden bir tanesi. Bunun bir dünya örneği çalışmasını yine kısa bir videoda izleyelim şimdi beraberce. Evet, kredi kartı, anahtar, bilgisayar parolası, her şey sadece bir yüzükte. Bir şehir hayatının içerisinde ihtiyacınız olabilecek bir şeyi tanımlayabileceğiniz bir ürün olarak çıkacak. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Belbim AŞ, yine İSBAK olarak şehrin içerisinde kullanabileceğimiz bu tarz teknolojiler çok yakın gelecekte İstanbul Akıllı Şehir başlığında hayata geçecek. Tabii teknoloji hayata bu kadar hızlı giriyor ama insan yaşantısında da çeşitli bu sefer değişikliklere sebep oluyor. Bu değişikliklerden dolayı da siz de şehir içerisinde çözüm üretmek zorunda kalıyorsunuz. İşte hepimiz cep telefonumuzu kullanıyoruz. Artık insanlar birbirleriyle aynı ortamda konuşmaktan fazla elindeki cep telefonundan, WhatsApp üzerinden, Twitter'dan, Facebook'tan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şehir içerisinde gezinirken de bunun yarattığı bazı problemler var. Onlara çözüm olacak olan bir trafik sinyal sistemi de dünyada hayata geçirilmiş. Bu örneği gösterip sonra İstanbul için yaptığımız çalışmayı da hızlıca burada göstermiş olacağız.
Evet, insanlar telefona bakarken artık karşıdan karşıya geçerken trafik işine bakmadığı için trafik ışıklarının yerde yerleştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılmış. Biz de İstanbul'da deneyelim dedik. Benzeri uygulamanın bir tanesini Beşiktaş'taki kavşağımızda kendi geliştirmiş olduğumuz sinyal sistemine entegre ettik. Tabii vatandaşlar yerdeki ışığa bakmak farklı bir kültür. Ama nihayetinde uygulamanın hayata geçmesiyle beraber belki bizler de önümüzdeki dönemde İstanbul'da artık yerlerde trafik ışıklarına bakmaya başladığımız teknolojileri kullanmaya başlayacağız. Evet, kentler dedik. Bugünün aslında fuarının da konusu bu. Son 5 dakika. Güvenlik sistemleri çok önemli. Şehir hayatı içerisinde her ne kadar kişisel hayatı izliyorsunuz denilse de şehir hayatı içerisinde güvenliğin sağlanabilmesi için toplum bölgelerinde birçok şekilde güvenliğin de hayata geçirilmesi gerekiyor. Taksilerin içerisindeki kamera sistemi evet konulmaya başladı. İstanbul'da bir şekilde hayata geçirecek. Ses kaydediliyor denildi. Taksi sisteminde bir ses kaydı yok. O yüzden İstanbul'da bir de minibüs takip sistemimiz var. İstanbul'daki 8.000 minibüsün içerisinde minibüslerin güzergahlarını takip eden, sürücülerin davranışlarını takip eden, yaptıkları güzergahtaki tüm yol hareketlerini ve araç içerisini kayıt eden bir kamera sistemi. Amaç kesinlikle burada ne vatandaşı izleyelim, ne fişleyelim, ne benzeri bir çalışmayı yapalım gibi bir uygulama değil. Konforlu bir toplu ulaşımın sağlanabilmesi için hem sürücünün kurallara uyduğu hem vatandaşa konforlu bir toplu ulaşımın yapıldığı bir minibüs takip sistemi. Şu anda İstanbul'daki 4000 minibüste yaklaşık olarak 16.000 kamera hem yolu hem de aracın içerisini kayıt altına alacak şekilde çalışır vaziyette. Diğer 4000 minibüsün de montajları devam ediyor. Yapılan bu çalışmayla beraber İstanbul içerisindeki toplu ulaşım araçlarında konforlu ve güvenli bir seyahatin sağlanması için de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu ve kesinlikle ne toplu ulaşımcılara ne de vatandaşa herhangi bir mali yükü olmaksızın gerçekleştirmiş olduğu bir proje olarak hayata geçti. Bu da son örneğimiz. Süremizin de sonuna geldik. İBB yol gösteren İBB Navi adıyla 2 ay önce hayata geçirdiğimiz yerli bir uygulama. Markasını vereceğim. Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde Yandex gibi, Google Maps gibi navigasyonları herkes kullanıyor. Büyükşehir Belediyesi de İBB Yol Gösteren diye bir uygulamayı geçtiğimiz ay marketlerde koydu. Bir yıllık bir çalışmanın eseri olarak. Yapılan bu çalışmanın ne Yandex'e ne Google'a rakip olmayla bir ilgisi yok. Rakip olmak İBB'nin de bir navigasyon olsun diye çıkartmış olduğumuz bir uygulama değil. Uygulamanın en büyük amacı İstanbul'da seyahat eden vatandaşlarımız üzerinden trafik bilgisinin toplanabilmesini sağlamak. Şu an itibariyle yaklaşık 420 bin İstanbul'da uygulamayı download etti.
Her gün bu uygulamayı kullanılan vatandaşlardan elde edilen bilgilerle caddelerde gördüğünüz o VMS'lerden, trafik yoğunluk haritasından, cep trafikten elde etmiş olduğunuz trafik bilgilerinin yoğunlukları uygulama üzerinden toplanarak yine İstanbullularla paylaşılıyor. Ücretsiz bir uygulama ve sadece İstanbul'da değil tüm Marmara bölgesinde hayata geçirildi ve akıllı şehrin bir hızlı kazanım projesi olarak İstanbullulara kazandırılmış oldu. Genel olarak baktığımızda tabii yarım saatlik sürede belki söylenebilecek birçok uygulama, birçok proje var ama hep konuştuğumuz şeyler teknoloji üzerine. Şunu da unutmamak gerekiyor. Teknoloji bir amaç değil, bir gereklilik. Eğer ki insan hayatında, şehir hayatında insan odaklı olarak yaşamımızı kolaylaştıracak ve konforu sağlayacak olan bir gereklilikse teknoloji kullanılacak. Fakat sürdürülebilir bir kent yaşamı için sadece bizim için bir araç olması gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Ben sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese iyi fuarlar ve iyi kongreler.